Merhaba. Bayağıdır video atmıyordum. Ve dün sabaha kadar ders çalıştım. Yani sabah 4'e kadar çalıştım. Sonra uyumuşum istemsiz. Bir dakika. Pronouns'ları bitirdim. Yani bu yaz baştan grameri bitirmeyi düşünüyorum. 11. sınıf olduğum için. Yani grameri halletmem gerekiyor. Böyle. 4 veya 5 video izledim. Ve uyumadan önce böyle bir tane test çözdüm, 20 sorum. Sonra bugün 80 tane soru çözdüm. Konu anlatımı izledim bir tane. Ve bu yanlışlarıma baktım. Bayağı uğraştım yani. 5 saat falan çalıştım. Yani yoruldum biraz. Kolum <laughs> ağrıyor. Ha. Bunu dün uyumadan önce çözdüm. Halledeceğiz ya. Daha başlardayız. Daha çok var. Böyle burada çok yanlışım var ama baktım yani bunların çözümüne, nasıl yapıldığına vesaire vesaire. Yani aslında şey yapacaktım, kelime çalışacaktım. Ama vazgeçtim ve bir tık üşendim. Bu yüzden buna yarın devam edeceğim. Bugün dizi izleyeceğim ya. Vallahi keyfime bakayım. Azıcık dizi izleyeyim. Bu sorularda rastladığım kelimeleri yazıyorum falan, öyle bir defter. Bakacağız, daha çalışacağım. 5 saat yani okey. Halledilir ya, daha var. Daha çok var.